İstanbul'da sağanak kısa sürede fırtınaya dönüştü. Mazgallar tıkanınca yollar sular altında kaldı. Fatih'te bulunan dört katlı ahşap bina yağışın etkisiyle çöktü. Vatandaşlar şiddetli rüzgar nedeniyle zor anlar yaşadı.
Mega kentte sağanak ve fırtına etkili oldu, yollar göle döndü. Hayat durma noktasına geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından beklenen yağış ve fırtına İstanbul'da da etkili oldu. Mazgalların önceden temizlenmemesi nedeniyle yollar sular altında kaldı. Ekipler tıkanan mazgalları açmakta zorlandı.
Sağanak yağış İstanbul'da hayatı felç etti. Zincirlikuyu'da yağmur suyu kanalları tıkandı, yollar göle döndü.
Beykoz'da da istinat duvarı sağanak yağışa dayanamayıp çöktü. İki bina tahliye edildi.
İstinat duvarı büyük bir gürültüyle çöktü ve çevresindeki binalar için de risk oluşturdu. İşte bu yüzden ekipler iki binayı boşaltma kararı aldı. Devasa kayalar hemen alt taraftaki binanın girişini kaplamış durumda. İstinat duvarının çökmesiyle birlikte aslında facianın eşiğinden dönüldüğünü buradaki görüntü daha net bir şekilde gösteriyor. İşte büyük kaya parçaları, demirler büyük bir gürültüyle hemen alt taraftaki binanın giriş kısmına kadar yayılmış durumda. Hala yukarıya doğru dönersek oluşan büyük boşlukların da aslında çökme riski devam ediyor.
Fatih'te bulunan dört katlı ahşap binada ise yağmurun etkisiyle çökme meydana geldi. Binada kimsenin yaşamadığı öğrenildi. Burası da Aksaray metro istasyonu. Tavandan su sızınca istasyonu su bastı. Ağaçlar da fırtınaya direnemedi. Beyoğlu'nda bazı ağaçların kökünden söküldüğü görüldü.